Hepinize merhaba, Tarif Listesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan yaptığım çıtır çıtır börek tarifi vereceğim. Hem yapımı kolay hem de enfes bir tarif. Tarif Listesi kanalımın tariflerini beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben böreğimin harcını önceden hazırlamıştım. 250 gram lor peynir, 1 demet maydanoz, 1 tatlı kaşığı tuz kullandım. Siz de bu ölçüde yapın. Böreğin ara katına süreceğim yağ için 1 yemek kaşığı margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Bu yağ böreğimi çıtır çıtır yapacak. Ben böreğim için baklava yufkası kullandım. Baklava yufkalarından 2 adet yufka ayırıyorum. Ve diğer yufkalarımı kurumaması için tekrar sarıyorum. Ayırdığım 2 adet yufkayı tekrardan açıyorum. Hazırladığım yağı yufkaların üzerine sürüyorum. Sürdüğüm yağın üzerine 2 yufka daha ekliyorum. Bu şekilde 4 kat oldu. Son olarak yufkamın üzerine tekrardan yağımı sürüp peynirimi ekleyeceğim. Peynirimi de ekledim. Bu şekilde sarıyorum. Borcamımın altını hafiften yağladım ve böreğimi içine diziyorum. Bu işlemi tepsimde olana kadar tekrarlıyorum.
Böreğimin hepsini hazırladım. Böreğimi 4 eşit parçaya ayırıyorum. Böreğimin üzerinin kızarması için kalan yağı üzerine sürüyorum. Böreğimi önceden ısıttığım 200 derecelik fırında 20 dakika boyunca pişirdim. Siz kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve çıtır çıtır börek tarifim hazır. Hepinize afiyet olsun. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.